Alınan kararlardan bir tanesi de özellikle taarruzi sistemler ve hava savunma sistemlerin tedariklerinin kahraman ordumuz için yapılmasıydı. Taarruzi sistemler ve bunların gelişmiş versiyonlarıyla alakalı sözleşmeleri imzaladık.
Bugün gerçekten ülkemiz açısından stratejik imzalara şahitlik ettik. Hava savunma sistemlerimizin yüksek adetlerde üretimi için imzalar attık.
3-4 gündür bazı yerlerden bilgi almak için sizlere videoyu yayınlamadım. Stüdyodaki arkadaşlarımızla birlikte bir çalışma yürüterek Türkiye'nin bugünkü hava savunma sisteminin durumunu az çok öğrenmeye çalıştık. Çünkü biliyorsunuz ki özellikle hava savunma sistemlerinde ne kadar adet var, nereye konuşlandı, durum nedir, bu bilgileri almak imkansız. Devlet sırrı. Hiçbir şekilde bu bilgiler sızdırılmaz. Ama üretim kapasitesine, üretim şekline ve para olarak güce bakarak bir şeyleri tahmin edebiliyorsunuz. Malum etrafımız yanıyor. Fakat yine bazı yerlerden aldığımız bazı önemli bilgiler var. Onları da size kısaca aktarayım. Ondan sonra neden hava savunma sistemine bu kadar yüklenildiğini biraz açalım. Çevremiz ateş çemberi. Saldırının nereden geleceğini kestirmek bile zorlaşmış vaziyette. İnsanlarımız doğal olarak güncel hayatın içindeyken, o zorlu meşakkatli ev geçindirme derdindeyken bunları yakından takip etmesi imkansız. Biz üzerimize düşeni yapıp anlatalım. Öncelikle şunu belirtelim. Çok çok büyük bir tehdit algısı var. Bunun ne olduğunu devletin hiçbir kademesinden duyamazsınız. Zaten açıklamazlar. Biz kendi imkanlarımızla bunun ne olduğunu anlamaya çalışıyoruz. Gazeteci arkadaşlarımızla, bazı yetkililerle görüşüp ağzından laf almaya çalışıyoruz. Dün bir telefon görüşmesi yaptım. Bu olaylar sizin dikkatinizi çekti mi bilmiyorum. Fakat özellikle Ege bölgesinde ve Marmara'nın bazı kesimlerinde inanılmaz bir hava trafiği var. Ve bu trafik yolcu uçağı değil, savaş jetlerinin, askeri helikopterlerinin sesi. Bugüne kadar hiç bu şekil bir uçuş trafiği görmedik. Hatta 23 Nisan, 19 Mayıs, 29 Ekim gibi resmi törenlerimizde bile gösteri uçakları 3-4 tane olmak kaydıyla kısa bir uçuş yapar bitirirlerdi. Fakat bir haftadan uzun bir zamandır günün neredeyse her saatinde bu jetler neden uçuyor?
Aklımıza bir tane soru geliyor. Hava kuvvetleri zaman ve yer belirtmeden pilotlarına tatbikat yaptırıyor ve bu tatbikat sürekli yapılıyor. Ayrıca Blok 70 seviyesine çıkartılmış F-16'ların denemelerin yapıldığı söyleniyor. Bu tabi bir söylenti. Bunları belirtelim. Net bir bilgi almak mümkün dahi değil. Ama bir hareketliliğin olduğunu görmemek imkansız. Aynı zamanda 81 ile acil koduyla sığınakların inşa edilmeye başlanması, bunların TOKİ eliyle yapılması, yetişmeyen yerlerde özellikle İstanbul gibi büyük şehirlerde tünellerin, metro ağlarının sığınak olarak kullanılması gibi çok çok yüksek maliyeti olan savunma hazırlıklarının ansızın başlatılması dikkatimizi çekti. Dün ise savunma sanayinde hayati önem taşıyan hava savunma sistemleri kapsamında çelik kubbenin bileşenlerinin seri ve yüksek adetlerde imal edilmesi kararına varılıyor. Savunma Sanayi Başkanlığı İcra Komitesi'nde alınan karar ile bir gün içerisinde apar topar 6.5 milyar dolarlık hava savunma sistemleri bileşenlerinin çelik kubbe olarak adetli üretim kararı alınıyor. Ve anında da start veriliyor. Bakın burası önemli. Adetli olarak üretilme kararı. Şimdi şunu diyebilirsiniz. Bu imzalarda milyar dolar kelimesi niye kullanılıyor? Biz bu ürünleri dışarıdan almayacağız ki. Hem Türkiye içinde hem yurt dışında bu anlaşma dikkate alınacağı için Türk lirasından anlamayacakları için Türk lirasını dolara çevirerek rakam verilir. Çünkü yarın dost ve müttefik ülkelerde istediği doğrultusunda kendi ihtiyaçlarınız tamamlandıktan sonra satma ihtiyacınız olduğunda da rakam dolar üzerinden hesaplanır. Aslında biz bunu Türk lirası olarak söylesek daha güzel yerine oturur. 6.5 milyar dolar demek 273 milyar Türk lirası. Eski parayla söylersek 273 katrilyon lira. Şimdi paranın büyüklüğünü dolar bazından hesaplarsak ve bunu bir mukayese de yapacak olursak daha net ortaya çıkacak. Amerika Birleşik Devletleri'ne F-35 programı kapsamında F-35'leri almak için 2.5 milyar dolar nakit para ödedik ve bunu durduk durduk söyledik değil mi? Hadi verin uçaklarımızı, korkunç bir rakam ödedik. Uçak vermiyorsanız paramızı geri verin dedik. Bırakın 2.5 milyar doları, 6.5 milyar doları bir anda böyle bir sistemler zincirine bu ülke gömüyorsa bizlerin tahminden de ötesinde bir tehdit var demektir. Bu tehlike çok büyük bir tehlike olması gerekir. Aksi halde Türkiye'nin hali hazırda Doğu sınır bölgesini korumak için bir S-400'ü var. Yeni üretilmiş ilk parti çelik kubbe sistemi de var. Ancak Türkiye'nin yüz ölçümüne baktığınız zaman Bunların yetersiz olduğunu da biliyoruz. İyi ama ne acelemiz var? Biz bu sistemleri yavaş yavaş üretip her bölgeye yerleştirebiliriz. İşte diyorum ya, çok büyük bir tehdit var ki korkunç bir parayı bir anda gömüp süreci hızlandırıp bir an evvel tüm satıha çelik kubbe bir koruma sağlamak isteniyor. Aselsan Genel Müdürü Ahmet Akyol bir sene önce bir söz söylemişti. Hava savunma sisteminin imalatıyla Cumhurbaşkanımız an be an ilgileniyor, takip ediyor, talimatlar veriyor ve haftalık raporların kendisine sunulduğunu, üretimin hangi safhada olduğuna dair belirtmişti. Bakın bu kadar savunma sanayi ürünümüz var. Hepsi üretim safhasında. Kimisi seri üretime geçmiş, kimisi de geçmek üzere. Bir Kaan uçağımız var. Tayfun balistik füze sistemleri var. Bunların hiçbiriyle direkt yakından ilgilenmeyip sadece çelik kubbeyle ilgilenmek aklımıza şunu getiriyor. Türkiye'ye dışarıdan her an büyük bir saldırı yapılabilir ve bunu bertaraf etmenin tek yolu ve kesin yolu güçlü hava savunma sistemleridir. Çok çok güçlü olmak zorunda. En alt katmandan en üst katmana kadar. Bir sürü drone'u da durdurabilecek, bir balistik füzeyi de, bir nükleer bombayı da durdurabilecek bir sistem olacak. Ve bunu durdururken de sınırlarının çok çok ötesinde bu tehdidi algılayıp imha etmek zorunda. Bunun için çelik kubbe sistemi iddia ediyorum ki şu anda dünyanın en iyisi. Bakın daha iyisi yok. Kiminle görüştüysem, hangi uzmanla konuştuysam, İsrail'in dünyaya gövde gösterisi yapmak için ikide bir dile getirdiği demir kubbeden kat be kat üstün bir sistemden bahsediyoruz. Parantez içinde şunu da belirtelim. İsrail'in kullandığı demir kubbeyi muhteşem gibi görseniz de o sistem orta ve yüksek irtifa hava savunma sistemi olarak geçer. Yani alçak irtifadan gelen hiçbir saldırıyı durduramıyor. Düşünün ki bizim füzelerimiz Atmaca, Çakır başta olmak üzere yer seviyesinden bile uçup hedefine gidebilen füze sistemleri. Hatta bir adım öteye geçerek süpersonik, hipersonik fark etmez o durdurulamaz füzeleri de yeni bir radar sistemiyle yönlerinin saptırıldığını ve yatay konuma döndürüldükten sonra sınırların dışına çıkartılarak füzelerle vurulacak bir sistemde yapıldığı bilgisini aldım. Sadece bu kadarını söyleyeyim. Yeterli olacaktır. Şimdi diyebilirsiniz ki bu tehdit algısı nereden geliyor? Biz İsrail'den korktuğumuz için mi bu kadar hazırlık yapıyoruz? Tehdidin büyüğü küçüğü olmaz. Hepsine karşı tedbirli olmak şarttır. Ancak bu tehdit bizim düşündüğümüzden çok çok daha büyük bir tehdit. Ve tek başına İsrail değil. Bu kadar enflasyonla, bilinmeyenle boğuşurken bir taraftan Eurofighter anlaşmasını yapıp uçak alımı için para yatırmak, Dönüp hava savunma sistemi için 6,5 milyar dolar nakit olarak devletin kasasından çıkartıp yatırmak çok büyük bir tehdit algısından sonra yapılacak bir iştir. Aksi halde hiçbir devlet aklı böyle bir ekonomik koşul altında hazinesindeki parayı bu tip bir yere gömmez. Mümkün dahi değil. Ancak bu tehdit çok çok büyük olması lazım. Yani sadece İsrail'den bahsetmiyorum. Bu bir 3. Dünya Savaşı olabilir. Bir nükleer savaş olabilir. Devlet aklı bunların başlayacağı zamanı ve tarihi çok çok iyi biliyor. Ve hazırlığını gözü kapalı yapıyor. Hiç bakmaz. İsterse bedeli 50 milyar dolar olsun, o parayı gömer. Düşünsenize İstanbul'a bir tane bombanın kaçarak girdiğini ve düştüğünü. Başımıza ne kadar büyük işler açılabileceğini oturup düşünmek lazım. Nitekim Teşkilat dizisinde de dikkat ettiyseniz Azap Günü projesi olarak sahne gösterilmişti. Eğer böyle bir risk ve tehdit olmasa devletin kanalında devletin hazırlattığını bildiğimiz bu dizide bu sahne işlenmezdi. Bakın bir kez daha tekrar ediyorum. Devlet kalkıp her şeyi açık açık anlatmaz. Paniğe vermez. Bozuk olan ekonomiyi daha da fazla bozmak istemez. Gizli ve sessiz bir şekilde tedbirlerini alır. Biz de yapılanlara baktığımızda bunu görüyoruz. Bunun için sizlere hep demiyor muyuz? Aman dikkatli olun. Sağa sola para yatırmayın. Mülkten, emlaktan uzak durun. Ev alacaksanız bekleyin. Arsa alacaksanız yine bekleyin. Paranızı altına çevirin ve bu fırtınanın geçmesini bekleyin. Ev, araba, arsa kaçmaz. Bitmez, tükenmez. O balon zaten eninde sonunda patlayacak. Her şey olması gereken rakamlara geri dönecek. Ama bu fırtına öyle basit bir fırtına değil. Sayın Cumhurbaşkanı geçtiğimiz aylarda büyük bir kasırga geliyor diyerek zaten uyarmamış mıydı? Bu kasırga sadece Türkiye'nin değil, dünyanın üzerine gelecek ve dünyayı yeniden şekillendirmek isteyecekler. Bunun bir savaşla da finale varacağını artık kesindir. Bunun için çok ama çok dikkatli olmalıyız ve tedbirli bir şekilde bu kasırganın geçmesini beklemeliyiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.